Tamam anne, unutmam. Hadi gelin kızlar. Sana bir şey söyleyeceğim ya. Burada şimdi mezarlıklar var ya. Ne olmuş? Ay düştüm. Şey işte ya. Burada top oynanmaz ki. Boş ver, günah şimdi. Mezarın Allah korusun üstüne bir şeyine, bir yerine bir şey gelir. Günah yazılır bak sonra. Doğru dediniz, olsun, bir de sohbet ederiz. Kızlar, ben birazcık korkmaya başladım. Gitsek mi artık buradan? Hem bizim mahalle çok güzel. Hem ıssız değil, hem bir şey değil. Bizim mahalle en güzeli. Hani benim yeni evimi görmek istiyordun? Hem sen niye böyle mezarlığın oraya falan taşındınız? Şimdi bunun sırası mı? Bir sürü yeni evimizde bir sürü güzel şey var. Bunu mu düşünüyorsunuz? Her neyse kızlar, hiç kavga etmenin sırası değil. Sana bir şey söyleyeceğim. Mezarlığın hiç bekçisi yok mu? Ne bekçisi ya? Ha vardı vardı da. O bugün çok hasta olduğu için yok. Ama olsun, sorun değil. Daha güzel. Buralarda şey dolaşmamıza izin verir. Eskiden izin vermiyor muydu? Bekçi olunca izin vermiyor şey oluyor diye. Fark ediyor diye ama olsun. Şey mezarlar bir şey gelir diye. Olsun. Bir şey olmaz. Yani öyle değil mi? Bence de değil mi? Aa. <gasps> Hatice! Sen gerçek misin? Çıkın. Ya. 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 Biz gerçeğiz. Ya. Süpürge! Aa, bu sesler. Aa, kalk patron. Sizi büyü yapacağım. Arkadaşınızı götüreceğim ve bizden oluşturacağız. Yeni bir dünya kuracağız. Biz gerçek mezarlarız. Biz yaşıyoruz, ölmedik. Sen, Sena.